İşte zanla hüküm verilmez. Adamın bir tanesi gözü bağlı, karanlıkta yola yürüyor. Muhakkak tökezleyecek, yıkılacak. Bizim köylünün bir tanesi Adana'dan otobüse biniyor. Bir adam da gelip yanına oturuyor. Selam verip merhabadan sonra nerelisin diyor bizim köylüye. Antepliyim. Antepli olduğumu biliyorum. Antep'in neresindensin? Çarpın köyünden. Hacı Mustafa'yı biliyor mu? Biliyor. Dili açıldı. Hakkımızda yakışmayacak kelamları sarf etmeye başlıyor. Konuşuyor, konuşuyor. Adam diyor ki bitirdin mi sen konuşmayı? Bitirdim. Bu konuştuğun şiirleri bizzat sen gelip o adamı tanıyor mu dedim. Yok. Evine gittin, 3-5 gün kaldım, bunların hepsini tahkikat ettin. Gözünle gördün, kulağınla işittin mi bunları? Yok. Sen Bilal babama bağlıyım diyorum. Bilal babam sana rüyada haber veriyor mu? Çarpınla Hacı Mustafa'ya buğuz yapmazsanız, gıybet yapmazsanız, adalet yapmazsanız bu dergaha mal olamazsınız. Böyle bir şey söylüyor mu size? Yok. Hilmi Efendi diyor mu size böyle bir şey? Yok. Kimden alıyorsunuz bu ilamı? Öyle diyorlar. Dinimizde, Kur'an'ımızda diyorlar var mı? Gözünüzden bir şey takat etmeyince. Burada tehlikeler çok. Gecenin karanlığında yola giren adam muhakkak yıkılır, muhakkak tehlikeye düşer. Gıybet de buğuz da bunun gibi. Buğuz edecek bir adam tarikata leke getirir. Yanına varanların itikadını bozar. Namus haini, devlet haini, millet haini olur. Onun şerri mekri bulaşmasın diye söyleyebilirsiniz. Böyle bir hal görmediğiniz adamın hakkında gıybetini yapmayın. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara Suresi.
وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللّٰهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. Bakın burayı iyi dinleyin. Nas'ın içinde diyor Cenab-ı Hak Hazretleri, Nas'ın içinde bazı kimseler var ki, biz de Allah'a inandık. Ancak Allah'a siz mi inandınız? Biz de ahiret gününe inandık diller. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللّٰهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. Biz Allah'a biz de inandık. Biz de ahiret gününe inandık diller. وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. Cenab-ı Hak kabul etmiyor. Onlar mümin değil. Yalan söylüyorlar diyor bakın. وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ يُخَادِعُونَ اللّٰهَ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا. Onlar yalancılık yapıyorlar. Allah'a da, Allah'ın hakiki sevdiği müminlere de kut'a, oyun, destere, dubara yapıyorlar. يُخَادِعُونَ اللّٰهَ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنْفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ. Onlar diyor Cenab-ı Hak, ne Allah'a desese, dubara, kut'a, oyun kandırabilirler, ne de Allah'a hakkıyla iman eden müminleri kandıramazlar. İlla yaptıkları oyun tuzaklara kendileri düşer. Sebebi bunlar tükenmedi. Böyle eskiden beri devam etmiş gelmiş. Bizlere lazım olan sevgili Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hadis-i şerifleri, ayet-i kerime başından geçen olaylar bizlere bir örnek, bir teselli ediyor. Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'i Taif halkına gitti. Onların dünyavi, uhravi saadetlerine, refahına kavuşmaları için taşa tuttular. Başı mübarek ökçesine değdi, ayağı kanla boğuldu. Evvelden beri dedi Bilal olan mübareğin ruhu için Lillahi Fatiha.
Ben bu işe, tarikata başladığım bu günden beri bu ana kadar hiçbir kimseye haset yapmadım dedi. Haset ne kadar kötü bir şey ki şeytan şeytan değil idi. Müslüman mümin idi. Ne hala geldi ne getirdi. Nefis vardı şeytanda. Adam babamızı hasid etti, kıskandı. Melekelere bu dedi benden yüksek bir şey yaratılırsa ne yaparsınız? Biz Allah'ın emrine itaat ederiz. Benden yüksek bir şey yaratılırsa ben dedi buna itaat etmem. Benden küçük de bir şey yaratılırsa helak ederim. Nefis onda da vardı. Her insanda da nefis var. Allah'a sığındık onun şerrinden. Hasetlik yaptı. İkinci tehlikesi de Adam babamızı Cenab-ı Hak Teala Hazretleri Cebrail Aleyhisselam'a emretti. Dünyanın muhtelif yerlerinden topraklar getirip ben yeryüzüne melekelere yeryüzüne bir halife halk edeceğim. Bakara suresinde bakabilirsiniz. Melekeler ondan Adam babamızdan önce can kavmi, cin kavmi halifeliği onların elindeydi. Dünyanın kan döktüler, fuhşiyat yaptılar, onları gördüler melekeler. Ben yeryüzüne bir halife halk edeceğim deyince Cenab-ı Hak, Ya Rabbi yine biz sana itaat ediyoruz, yine yeryüzüne bir kan dökücü, bir kan dökücü kimseler mi halk edecek? Siz bu sözünüzü unutmayın, ben size sonra bildiririm. Dünyanın muhtelifli yerlerinden Cebrail Aleyhisselam'a topraklar getirttirip cennet-i âlâ'nın meydan yerinde suyla çamur yoğurup su, toprak, hava, ateş kızdırıp iskelet yapıldı. Ruh yok. Şeytan da şeytan değil. Can kavminden filan oğlu filan yazılı ismi. Ama cinlilerde, can kavmi, cin kavminde nefis var, melekelerde yoktu. Melekelerin hocalığını yapıyor. Hep beraber Adam babamızın iskeleti yapıldı, ruh yok, ziyarete geldiler.
Şeytan ağızdan girdi, bir araştırma yaptı, bir şey bulamadı. Dışarı çıkınca bunu söyledi. Bu dedi, benden yüksek bir şey kalb olmuşsa ne yaparsanız biz Allah'ın emrine itaat ederiz. Benden yüksek bir şey yaratılırsa ben itaat etmem. Benden küçük bir şey yaratılırsa helak ederim. Hasetlik başladı orada. İkinci tehlike, müminlikten imansızlığa düşmenin sebebi. Adam babamıza Cenab-ı Hak ruh verince gözler açıldı. İlk defa aksırdı. Arkasından ilk kelam elhamdülillah kelamı çıktı. Ya adam çık menbere kürsüye, melekelere konuş, nutuk ver, vaaz ver ya adam. Adam babamız çıktı, melekelere konuşmaya başladı. Şeytan da bana şeytan der, dinliyor. 99 Cenab-ı Hakk'ın esma-i sıfatlarından hepsini teker teker zahirini, batınını, tafsilatıyla melekelere anlatmaya başladı. Melekeler duymamışlar. Nasıl bir ilim? Daha bir kocadan bir şey öğrenmedi. Daha yeni yaratıldı. Çok sevdiler adam babamızın ayağına kapanma derecesine kariyene geldiler o hala. O zaman Cenab-ı Hak Teala ve Tekaddes Hazretleri biz melekelere emrettik. Ve iz kulna lil melâiketi iscudû li Âdem'e fesecedû illa iblis. Bakınız. Suçu kendi eliyle papıyı dizine vuruyor. Allah korusun cümlemizi. O nefis her insanda bizim mevcut. Allah'a sığınır. Fesecedû, bütün melekler Adem babamızın ayağını secdeye kapandılar. Şeytan secde yapmadı. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri sordu. Neden dedi sen bu emire itaat edip secde yapmadın? Cevabını dinleyin. Benim şerefim adamdan yüksek dedi. Benim izzet şerefim adamdan yüksek. Bunu balçıktan, çamurdan yarattın. Beni ateşin yalımından halk ettin. Adama ne ihtiyacım var dedi. Secde yaptın.
Nereden nalet topu boğazına geçti? Hasetliğe sevk etti nefsi kendini. Gurur, kibire, benliğe sevk etti, o hala geldi. Musa Aleyhisselam'dan bir ibret alalım. Mürsel peygamber, Kelimullah. Onun halini da beyan eder Allah izin verirse. Firavunları denize gark ettikten sonra Musa Aleyhisselam kendi kavmine bir toplumda bol bir nasihatte, vaazda bulundu. Kavimlerin içinden dediler ya Musa, dünya yüzünde senden daha fazla alim var mı? Bilmiyorum dedi. Bizim şu zamanımızda dünya yüzünde benden alim kimse yoktur diyenler var. Musa Aleyhisselam'a soruyorlar, senden daha alim kimse var mı? Ya Musa bilmiyorum diyor. Cenab-ı Hakk'a sordu, ya Rabbi benden daha alim kulun var mı dünyada? Var ya Musa. Hangi ilim ya Rabbi o? İlmi ledun. Ya Rabbi o ilmi ledunu da bana ver. Musa Aleyhisselam. Cenab-ı Hak verse kazması eksilirdi, eksilmezdi. Vermedi Musa Aleyhisselam'a fevaceda ateynahu rahmeten indena min ledunne ilme. Ya Musa, biz o ledun ilmini kendi rahmetimizden bir kulumuza verdik. Senin de arkadaşın. Git ledun ilmini, o ilmi ondan öğren. İşte Sure-i Kehf'de cevaplar oraya bakarsınız. Musa Aleyhisselam demedi ki ben mürsel peygamberim. Ben Ya Rabbi senden kelam, kelamullah, kelam konuşuyorum. O adama ne ihtiyacım var ki geleyim demedi. Dedi ya Rabbi o adamı buluncaya kadar yemem, içmem, uyumam. O ardından gitti, Hızır Aleyhisselam'a buldu. Şeytan da benim izzetim adamdan yüksek, şerefim yüksek. Adama ne ihtiyacım var ki ben secde yapayım? Bu yönden helake gidiyor. Bu nefis de insanda var. Onun için Cenab-ı Hak Teala Hazretleri ayetlerde tekrar tekrar işaretler var.
Vel tenzuru nefsun, her nefis sahibi araştırın, bakınız. Yaptığınız amelleri bir siz mahşerden evvel siz burada bir kontrolden geçirin. Mezara mahşere gideceğiniz amel defterleri düşünün. Buluk çağından belli defterleri nelerle doldurdunuz? Zahiren gözünüz nereye baktı? Neler dinlediniz bu emanet kulaklarla? Verilen emanet dilleri nerelere kullandınız? Gayrimeşru yollara kullandınız. Kontrol yapın hala hazırda hangi dakikada mezara yolcu olacağınız da belli değil. Kalbinizi arayın. Kalplerinizde nefsani, şehvani, şeytani, dünyavi filmleri mi, fotokopyaları mı taşıyor? Allah fikri mi taşıyor? Allah zikrini mi taşıyor? Allah korkusunu mu doldurdun kalbe? Yoksa onun bunun hakkında gıybetlere mi kullandın dilini? Allah'ın nazargahı olan kalbi buğuzla mı doldurdun? Müslümanlar buğuz yapmayla mı? Araştırın diyor. Her şahıs arasın.